Allah ki gökleri, yeri ve bunların arasındakileri 6 günde yaratmış, sonra da arşa yerleşmiştir. Sizin ondan başka ne bir koruyucunuz ne de bir şefaatçiniz vardır. Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız? O gökten yere kadar bütün işleri düzenleyerek yönetir. Sonra da bütün bu işler sizin hesabınıza göre 1000 yıl eden bir günde ona yükselir. İşte o, görülmeyeni de, görüleni de bilen, çok güçlü, çok merhametli olandır. O, yarattığı her şeyi güzel yapandır. O, insanın yaratılmasına balçıktan başlamış, sonra onun soyunu süzülmüş bir özden, değersiz bir sudan sürdürmüş, sonra ona biçim vermiş ve ona kendi ruhundan üflemiştir. Sizin için kulaklar, gözler ve kalpler yaratmıştır. Siz ne kadar da az şükrediyorsunuz.